Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yılı çapkını analizine başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde dengeler alt üst oluyor. Zerrin yılda fırtınalar estirmeye gelecektir. Ferit'in Seydan'dan boşanması için elinden geleni yapacak ve elindeki bütün kozları kullanacaktır. Amacı Perin'in Ferit'le evlenmesi olacak. Böylece kızının kolayca harcanmayacağını göstermiş olacaktır. Öte yandan Seyran Ferit'le birlikte olmaya hazırlanırken o gece Ferit eve gelmeyerek Seyran'ı bir kez daha yanıltmayacak arkadaşlar. Analiz videomuzun sonuna geldik. Bir daha görüşmek üzere hoşça kalın. Stop, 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 stop.